Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir Storage Hustle bölümüne hoş geldiniz efendim. Depo Savaşları oyununda yeni serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım sevgili dostlar. Ve biliyorsunuz ki kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz bölümlerde zarar etmenin eşiğinden dönmüş, hatta eşiğinden dönmekle kalmamış bir dilencinin bizi dilenci <laughs> zannederek verdiği yedi dolarla kâra geçmiştik. İşin şakası bir yana gerçekten çok fazla eşya alıp sadece günün sonunda elli dolarlık bir e, karla ayrılmıştık ki günü yüzde yüz zararla kapattık diye sarıyorduk. Efendim e, bu bölümde de depo savaşlarında boy göstermeye devam edeceğiz. Mümkün mertebe depo almaya, para kazanmaya çalışacağız. Amacımız alet edevatlarımızı yükseltip ürünler konusunda daha bilgili bir hale gelerek daha sıkı pazarlıklarla depo savaşlarında ilerlemek. yüz on dolarlık bir depo var, üç yüz kırk dokuz dolarlık bir depo var. Fiyatı şişik olunca illa içinde iyi bir şey olmuyor kardeşim. Şu yüz on dolarlık depoya bir bakalım. Bakın sevgili dostlar, burada ne var? Benim bilmediğim bir item var. Şu ikisi çöp, bu ikisini geç. Bu da çöp. Yangın söndürme tüpü maksimum on beş dolar. Buradaki e, posta kutusu da maksimum otuz dolar. kırk beş dolar var burada. Şurada tırmık benzeri bir şey var. Ne olduğunu inanın bilmiyorum. Taş çatlasın on dolar da bu olsun. Burası elli dolar. Kutunun içinde bahtına ne çıkarsa. Fiyat çok artmazsa e, biraz zarar etmeyi göze alabilirim. Ama fiyatın çok artmaması lazım. Yani ne kadar çok artmaması lazım? iki yüz dolara aştığı an ben kaçarım buradan. Ha, tabii kutudan çok iyi bir şey de çıkabilir. Orası apayrı bir mesele. Son dakikaya kadar bekliyorum bu arada. Ya içeride sadece elli dolar garantiyken yüz doları yüz elli doları riske atmanın bir lüzumu var mı bilmiyorum. Kutu boş çıkarsa çok büyük sıçtık bu arada. Onu size söyleyeyim. Kutu boş çıkarsa çok büyük sıçtık. Şimdi dediğim gibi tırmık taş çatlasın on on beş dolar edecek. Çöp, çöp, çöp. Ee, posta kutusu. Posta kutusuna fazla bile yazmışım ben. Ve yangın söndürme tüpü. Şu sıradan eşyaları bir tamir edelim. Bozuk olanları en azından kötü duruma getirelim. E, posta kutusuna fazla demişim.
Tırmağa da fazla demişim. Yangın söndürücüye de fazla demişim. Yok. Yangın söndürücüye az demişim. otuz buna otuz buna fiyat yazarız. E, aşağı yukarı yirmi beş alırız bunlardan. elli dolar yirmi dolar da buna yazarız. on beşini zor alırız bu yirmi doların. E, ne etti? altmış beş dolar falan aldık. Yani kutudan yüz dolarlık bir şey çıkması lazım. Haydi bismillah. Oo paşam. Nadir eşya dürbün. Hayal kırıklığına uğratmadı. Fiyatını öğrenemiyorum yalnız. Kovboy çizmesi. Vallahi geçen yüz dolar fiyat yazdım. seksen beş dolar verdiler. Güzel. Şapkamız var efendim. Hemen şapkamızın da fiyatını öğrenelim. Bir de kaykayımız var dostlar. Şimdi kıymetli arkadaşlar. Bu depo bayağı karlı geldi bize be. Bayağı bayağı karlı geldi. Yani baktığınız zaman şunu kırk beş dolar yazıp kırk dolara falan satacağız. kırk dolar bu. elli dolar bunlardan gelmişti zaten, doksan. seksen dolar civarı bundan alırız diye tahmin ediyorum. Ee, ne etmişti efendim? doksan etmişti, yüz yetmiş. Artı şu ikisi artı dürbün. Yani iki yüz iki yüz elli dolarlık malzeme varmış depoda. Ama dediğim gibi işimiz biraz şansa kalmış vaziyetteydi. Küçük oynamaya devam edelim mi? Küçük oynamaya devam edelim. Ee, çöp. Dumbbell, e, büyük bir dumbbell. Malzemesinin ağırlığı var. Malzemesinin ağırlığı bile para eder. Bal kabağının pek para edeceğini zannetmiyorum. Oyuncak ayı otuz dolara kadar çıkabiliyor iyi durumdaysa şayet. Kettle taş çatlasın beş on dolar. Şapka taş çatlasın beş on dolar. Yani ne kadar arttırabilirler ki? iki yüz elli doların üzerine fırlarsa kaçarım buradan. İçerideki vazoyu hiç bilmiyorum. Belki vazo çok çok iyi para ediyor olabilir. Keşke on on basmasalar. Keşke on on basmasalar o parayı. on dolar on dolar. Geldim. Yani beş beş basabiliyorlardı, adamlar on on arttırmayı tercih etti. Tam ağzımı açıp şey diyecektim var ya. Bedavaya denk geldi diyecektim depo. Al dediler sana bedava. Tam yüz kırk altıda bırak lütfen.
Amatör tüccar. Bence küçük depoları toplayarak en doğrusunu yapıyoruz dostlar. Büyüklerde bok yok. iki yüz on iki, iki yüz otuz altı, şurası saat on ikide başlıyormuş. Burası ne kadar? seksen yedi. Bence şu seksen yedi dolarlık depoyu da alalım. Ondan sonra bu üç depoyu bir eve götürelim. Ee, çar çöp eşyaları bir satalım. Bu çöp, bak sürahi iyi para edecek, ben sana söyleyeyim. Oyuncak ayı bir de mükemmel durumda. Abi şahane. Yani buranın da bana zarar ettirmiş olma ihtimali yok. Taktiği bulduk galiba ya. Küçük oyna. Çöp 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 çöp. Kova. Kova beş on dolar eder anca. beş on dolar. Geri kalanı kutuya bağlı. Biz bugün iki tane küçük depodan çok iyi kar ettik. Üçüncüsü bence tuzak. Bence. Ama kutunun içerisinden hiç beklemediğimiz bir şey de çıkabilir. Tuzak da olabilir. Karımızı burada yontturacak mıyız? Yani risk alıp katlayabiliriz. Karı da yontturabiliriz. Ben normalde risk sevmeyen bir adamım ama iki yüz dolara kadar girerim. İcabında zarar yazsın, önemli değil. İlk artışı ben yaptım. beş beş arttırmaya devam lütfen. Lan içeride hiçbir şey görmüyorsunuz yani. Şeyi çok isterdim bu arada. Hani böyle bizde pazarlık ediyorlar, atıyorum deponun yüzde yüz zarar ettireceğini biliyoruz falan ya. Hani adamına atıyorum yüz dolarlık depoya üç yüz verip beş yüz verip kıçında patlamasını çok isterdim yani. Evet, günün sonunda muhtemelen yüz elli doları çöpe atmış olma ihtimalimiz var. Ama çöplerin tanesinden üç dolar geleceği için mesela e, nedir efendim? Aslında yüz elli dolar değil de daha düşük bir parayı çöpe attık. Metal kova mükemmel durumda. Evet, işin açığını söyleyeyim. Kutu boş çıkarsa haşırt. Haşırt dostlar. yüz dolar falan girdi bize. Yani e, riskti, potansiyel riskti. E, biz risk almayı seçtik. Önemli değil. Burada diğer depolardan yaptığımız karlar yeter. Şöyle bozuk durumda olanları bir tamir edelim. Normal durumda olanların öğrenebilirsek fiyatını öğrenelim.
otuz otuz beş dolar falandı ya bu oyuncak. Oha, elli dolarmış. Vay vay vay. Ama iyi kar etmişiz yani. İyi kar etmişiz. Şu an dur, sakin ol. Şu an o öteki deponun güldürmemesine çok aldırış etmiyorum. Ya her elimize attığımızdan kar edeceğiz diye bir kaide yok tabii ki. Aa, bir saniye. Şunları şöyle bir depoya yerleştireyim. Fotoğraf makinesine bir kırk elli dolar yazarız. Yani bilmediğim ürünlere kafadan fiyat yazıyorum. Sürahiye yüz dolar yazarım ya. Kettle belki otuz kırk dolar. Bilemiyorum. Acaba bu beş yüz altmış bir dolara bir tane daha depo alsak mı? Onu düşünüyorum şu anda. Ama yani kötü şans peşimizi bırakmayıp orada da devam edebilir. Hani kötü şansın peşimizi bırakmaması cidden bizim için inanılmaz tehlikeli bir hamle olur. E, tabii çok iyi sonuçlar da elde edebiliriz. Tırmı şöyle koy. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu sorunun tek bir cevabı var. Girip bakmadan bilemezsin ama girebileceğim şu üç yüz kırk dokuz dolarlık depo harici bir şey kalmamış. Zarar görüyorum hocam. Gene kutulara bağlı zarar görüyorum. Haydi gidelim buralardan. Ya orada ben bir zarar gördüm dostlar. Yani kutulara bakınca dedim ki aha. Tamam. Orada işimiz bitti. Yanlış yerden mi döndüm? E, evimin burayla uzaktan yakından alakası yok. Yanlış yerden dönmüşüm tabii ki. Şöyle yapacağız. Biz nerede garanti kar etmeye başlayacağız biliyor musunuz dostlar? Tabii ki garanti kar diye bir şey yoktur ama biz e, şurada garanti kar elde etmeye başlayacağız. Ne zaman ki çekicimiz e, bir üst kademeye evrilir ve e, ürünleri bozuk durumdan kötü duruma tamir edebiliyoruz ya şu anda.
Ürünlerin durumunu normale falan çekebiliriz. O zaman bize para gelir diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım dostlar. Tırmağa yirmi dolar yazdım. Oyuncak ayıya yüz dolar yazdım. Beyaz şapka otuz beş dolar yazdım. Dumbbell'ın bence bir yüz doları var. Ama yüze gitmeyeceğini biliyorum. Kaykaya kırk beş dolar yazdım. Dürbüne bir elli dolar yazdım. Kameraya elli dolar çok mu ucuz ya? Dur abi, kameraya yüz dolar, dürbüne yüz dolar yazdım. Kamera dürbün yüz dolar. Yangın söndürücüye bir otuz dolar yazalım. Balkabağına yirmi dolar yazalım. Sürahiye yüz elli dolar yazdım. Tabii ki benim yazdığım fiyatları ödemek zorunda değiller. Kovboy şapkasına yüz dolar yazdım. Su ısıtıcıya bir elli dolar yazdım da elli dolara bir kettle mümkün değil. Kovboy şapkası yüz dolar. Kesme tahtası on dolar. Ve e, metal kova otuz dolar dedim. Hadi bakalım, bütün ürünlere teklif geldi. Buradayken hemen şey yapalım. Eee... Buralara gidemiyorum. İki yetenek puanı istiyor. Pazarlık yaptığın insanlar sana karşı daha az sabır kaybeder. Açtım. Bak şansını zorluyorsun falan gibi konuşmak yerine bizle daha rahat iletişim kursunlar. Tırmık yirmide yirmi. Allah bereket versin. Pofuduk ayıya seksen beş dolar demiş. doksan. Okey. Şapkaya otuz bir dolar demiş. otuz iki. Dumbbell e, yüz dolardı, seksen dolar diyor. seksen beş alırız bence. seksen dört diyor. Verdim gitti. Kaykay için kırk dolar istiyorum. Dürbüne kırk dolar diyor. elli. Komediye acilen bırakmalısın. kırk beş. kırk iki diyor. Al kırk ikiyi. Fotoğraf makinesine seksen dolar diyor. seksen beş dedim. seksen dört veririm dedi. Tamam. Yangın söndürme tüpü yirmi altı dolardan gidebilir. Bal kabağı yirmi dolardan gidebilir. Sürahiye seksen dolar diyor. doksan. Tam seksen beş veririm dedi. Arkadaşlar ilk bin dolarımızı kazandık bu arada. Kovboy şapkasına seksen sekiz dolar diyor. doksan beş dedim olmaz diyor. doksan iki şahane. Bir seviye daha aldık bu arada. Posta kutusunu yirmi yedi dolara bıraktım. Kettle'a kırk beş dolar veriyor. elli. Tam kırk beşe bıraktım. Kovboy çizmesine seksen beş diyor. doksan. Tahta on dolar. Metal kova yirmi beş dolar. Arkadaşlar Allah bereket versin. Çok güzel kar elde ettik. Ee, iki yetenek puanım var.
Pazarlık yaptığın insanlar tekliflerini daha kolay kabul eder. Pazarlık yaptığın insanların sabır seviyesini görebilirsin var. Daha fazla eşya sattıkça experience almayı aldım. Online müşterilerin daha sık gelmesi ve tablet aracılığıyla bilgisayarı her yerde kullanmaya gidebilirim. Depoları hızlı satın alabilirsin diyor burada. Ee, şöyle yapalım. Bence pazarlık yaptığım insanlar tekliflerimi daha çabuk kabul etsin. Ve bir uyuyup uyanalım. Bugün dostlar dört yüz altmış dokuz dolar harcamış. sekiz yüz kırk beş dolar kazanmışız. Bununla beraber babaannem de cüzdanımdan on beş dolar araklamış. üç yüz üç yüz elli dolar gibi bir karı haneye yazmışız efendim. Bence yapılacak buradaki en mantıklı şey nedir biliyor musunuz? Bence burada yapılacak en mantıklı şey bankadan gidip iki bin dolarlık bir kredi alıp bu iki bin dolarlık krediyi aletleri yükseltmekte kullanıp hem tamirat hem e, tarayıcı bin üç yüz dolarla depolardan alabildiğimiz kadar ürün almaya kullanalım. Şimdi ekipmanlarımıza yaptığımız upgrade vesilesiyle kıymetli arkadaşlar, öncelikle artık ürünleri normal seviyeye kadar tamir edebileceğiz. Yani elimizde hiçbir zaman bozuk ürün olmayacak. Ayrıca e, nadir ürünlerin de fiyatını artık öğrenebileceğiz. Dolayısıyla daha rahat pazarlık edebiliriz elemanlarla. E, yani kredi çekmek pek hoş olmadı ama ne yapalım? Öncelikle bir seksen doların olduğu yere giriyorum. Bakıyorum bir tane dumbbell var, oyuncak ayı var. Oyuncak ayı elli dolar edebiliyor. İyi durumdaysa, kötü durumdaysa en kötü otuz beş kırk, kutu ne kadar eder bilmiyorum. Dumbbell, lastik, oyuncak ayı var. Ben buraya girerim. Alabildiğim kadar uyguna bu depoyu almaya çalışacağım dostlar. Hala beş dolar arttırılabiliyor. Burada olay bence alabildiğimiz kadar çok ürün alıp yapabildiğimiz kadar çok pazarlık yapmak. yirmi dolar birden bastı. yirmi dolar. Burayı alacağım tabii ki. Ama yeter. seksen dolardı depo, iki katı oldu neredeyse. Vallahi satış kabiliyetime güveniyorum, işin açığını söyleyeyim. Depodan aldığımız ürün e, kötü bile olsa pazarlıkla günü kurtarırız bence.
Evet, hemen giriyorum şöyle. Burada bir tahta dolap var. Ee, tahta dolabın içerisinde belki evet mücevherat falan olabilir diye düşünmüştüm. Mücevherat yok. Lastik tekerleri mükemmel durumda. Oyuncak ayımız ne yazık ki bozuk. Rulo bozuk. Ve e, ağırlık bozuk. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kutunun içerisinden mükemmel durumda bir dürbün çıktı. elli dolar ediyormuş efendim. Tamam, ayıcık artık otuz iki dolar ediyor. Boya rulosunu tamir ettik. Hemen bir fiyat analizi yapalım. Dumbbell'a on üç yazdık. Mükemmel durumdaki tekere kaç yazıyoruz? kırk. Tahta dolap altmış iki buçuk. Abi şu an çok iyi. Şu an bu aldığımız depo çok çok iyi dostlar. Kredi çektiğimize değecek bir depo. Şimdi hemen şunları bir yerleştirelim. Olabildiğince çok eşya almasını istiyorum içerisinin. Çünkü e, kredinin altına girdik. Borçlarımızı ödemek için normalinden daha fazla çalışmamız lazım. Yani daha çok kar ettirecek şeyler yapmamız lazım. Alabildiğimiz kadar depo almaya çalışalım. En azından bugün hepsinin fiyatına bir bakıp bir teklif verelim. Saat on birde kapanmadan şu üç yüz seksen dolarlık depoya bir bakacağım. Çöp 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 çöp. Bütün her şey, şu, şu ürünün ne kadar ettiğini bilmiyorum. Arkada kum saati kılıklı bir şey var. Onun da ne kadar ettiğini bilmiyorum. Bütün her şey burada e, kutuya bakıyor. Tabii ki borcum varken risk alacak şeyler yapmayacağım. Daha risksiz depolara girelim. Mesela tamam, bu metal kutunun içinden çıkan dürbün bonustu ama bütün her şey ona bağlı değildi. Ee, bir tane burada satışta var. Demek ki bugün dört tane depo çıkarmışlar satışa. Birini satın aldık, birinden kaçtık. iki yüz yirmi üç dolar nedir efendim? Ya tam anlamıyla bir kumar. Hep zarar yazacak değil ya. Hep zarar yazacak değil ya. Bakarsın bu sefer şansımız yaver gider. Senin çok paran olabilir. Biz de tedarikli geldik bu depoya.
İçeride ne olduğunu hiç bilmiyorum. üç yüz on üç dolar böyle haşırt diye bana geçebilir. Tamam bak üç yüz otuz üç doları da bırakalım. Hmm. Bırakmadık. Evet, işler gitgide çirkinleşmeye başlıyor. Abi adios. Adios yani orada içeride ne olduğu belli değil. Hiç o riski alamam. En azından buranın para edeceğini biliyorum. Biraz az ofansif olabilir miyiz acaba? Rica etsem mümkün müdür acaba? İçerideki ürünler para eder bu arada. Yani hiç yoktan oyuncak ayı iyi durumdaysa elli dolar yüz dolara kadar fiyatını çıkartabiliyorsun. Hiç yoktan oyuncak ayı para eder. Yani buraya verdiğimiz iki yüz dolarda kesinlikle gözüm yok. Ben buranın hızlı bir şekilde kar yazacağına inanıyorum. Şimdi efendim hemen masa fanını bir tamir edelim. Kutuya kesinlikle güvenmedik. Ayıcık normal durumda. Oh bak burada iki tane mükemmel durumda ürün var. yüz yirmi dolar, seksen dolar, iki yüz, dört yüz dolar yazarız bunlara. dört yüz dolar alamam da fiyat olarak dört yüz dolar yazarım. İsteyenin bir yüzü kara. Kutuya hiç bakmadım. En sona bırakıyorum kutuyu. Evet, oyuncak ayı dayanamadı. Oyuncak ayı <laughs> elendi ne yazık ki. Baya güvenli nakliyat ya. Elden ele. O ayıya hiçbir şey olmaz gari. Bir de kutunun içi dolu çıkarsa var ya diyecektim ki. Sabun. Powerbank. Değil, oyun konsolu. Ne arıyor oğlum oyun konsolu o kutuda? Bu kim dumbbell'ın arasına sabunla beraber oyun konsolu koyar lan? Hayretler içerisindeyim efendim. El feneri, dumbbell, oyun konsolu, sabun. Mükemmel bir birleşim. Arkadaş uzaklara gitmeyi hedeflemiş diye tahmin ediyorum. Oh, el konsoluna var ya yüz altmış dolar yazarım.
İçerisinde Storage Hustle yüklüymüş bak o konsolun. Bak, agam uzağa gidiyormuş galiba bak. Mesela yani spor için dumbbell almış. Karanlıkta kalmayayım diye el feneri almış. Sıkılmayayım diye oyun konsolu almış. Sabunun yorumunu size bıraktım. Bir de sabun almış yanına. Güzel kutu içeriği. Evet efendim, iki tane depo aldık. Aldığımız depolarla beraber hemen şöyle bir evimize dönüş yapalım. Sevgili dostlar, tertemiz iki tane depo aldık. Tertemiz. Yani burası bize net kar olarak yazacak. E, belli bir süreden sonra parayı toplar, borcumuzu da öderiz. Alet edevatları en son seviyeye getirdikten sonra zaten artık daha da sırtımız yere gelmez. Ki benim bu oyunda yaptığım serileri hatırlıyorsunuzdur. Bütün evlere almaca, e, aradan sağ sol yapacağız. Bütün evleri aldığım, oyundaki bütün arabaları aldığım, evet oyunda arabalar da var bu arada kullanılabilir durumda. Bütün evleri, bütün arabaları aldığım, bütün başarımları yapmaya çalıştığım falan bir seri yapmıştık. Yeni güncellemeyle beraber e, yeni bir seri güzel oldu. Sıfırdan başlamanın heyecanı açıkçası bayağı keyifli. Tamam, şimdi eldeki malzemelerin satışını yapma zamanı. Abi, araba tekerinin bile o kadar para ediyor olması var ya, çok iyi bir şey ya. Tabii yazdığımız fiyatları vermiyorlar, onun farkındayım ama biz yukarıdan yazalım. Onlar nasıl olsa pazarlıkla düşürecek. Dostlar bu arada bence bugün için inanılmaz bir kar yazdık. Bilerek iki katının biraz üzerinde fiyatlandırma yapıyorum. Nasıl olsa dediğim gibi onun fiyatını düşecekler. Masa fanını araştırabilirdik de masa fanının araştırmasını yapmadık mı ya? Ya yaptık saymadı, bir sıkıntı oldu kenarda köşede bir yerde, bilmiyorum. Masa fanının fiyatını ne yazık ki öğrenemedim. Evet efendim, şimdi satışlarımıza başlayalım. El fenerinden başladık. Lastiği altmış dolar. Olmaz hacı, yetmiş vereceğin en az. altmış dört diyor. altmış beş.
Olmaz acı, yetmiş vereceğim dedim. Verdiremedim. Dürbüne ne diyorsun? seksen dolar. doksan desek. Okey, seksen beşe okeyim. Oyuncak ayı elli beş dolar diyor. altmış desek elli sekiz. Okey. Mutfak iki yüz on. Şu an kâra geçtik bile bu arada. O sabunu on beş dolardan aldı. Dumbbell otuz beş dolar dedim. Ayıcık altmış dolar. Tahta dolap yüz dolar. Hmm, taşınabilir ocağa çok düşük para vermiş. yüz elli diyebilir miyiz efendim? yüz kırk altı buçuk. Olur. on beş dolar rulo havlu. Masa fanını kırktan sat. Taşınabilir ocak. Abi yüz kırk verme taşınabilir ocağa. yüz otuz altı diyor. Okey. Abi iki bin dolarlık bir para yaptık. Yaptığımız alım satımlarla. Yavaş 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 borcumu ödeye ödeye gideceğim. Çektiğim banka borcunu ilk taksidini ödedim. bin altı yüz elli kaldı. Ödenir. Ödenir dostlar. iki bin dört yüzde param var. Banka borcuyla beraber herhalde bize çok bir kar yazmadı ama banka borcu olmasaydı çok çok iyi olabilirdi. Banka borcunun ilk taksidini ödememe rağmen yüz yirmi bir dolar para kalmış cebimde. Ve, e, efendim kıymetli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkür ederek videoyu burada sonlandıralım. Storage Hustle gelecek bölümlerde kaldığı yerden devam edecek dostlar. Esenlikle kalın. Bay bay.